Yetenek yarışması.
Yetenek yarışması hem de bizim okulda.
Yetenek yarışması hem de bizim okulda.
Birlikte katılalım mı? Ne olur ne olur.
Başka kimler katılıyordur acaba?
Bizim ne yeteneğimiz var ki? Neyle katılacağız?
<laughs> Soruya bak. Tabii ki rap söyleyeceğiz.
Evet. O zaman...
Çatlak yumurtalar iş başında. İşte benim adım Zeytin, o da limon, limon derler ona, bana da zeytin.
Yes. Ha. Oh yeah.
Kara kara limon, kara kara zeytin.
Kara kara.
Olmaz limon, sarıdır limon. Kara zeytin, kara kara.
Kara zeytin, kara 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 kara.
Kara kara limon, kara kara.
Oh.
Oh, şarkım harika oldu ama yine de emin değilim tabii.
Tatam! Ben Proto, sunucu Proto. Bu işte buyum, atayım, tetiğim, çeviyim, dikkatliyim. Aynı zamanda da jüri üyesiyim. Bayanlar baylar, hepiniz yetenek yarışmamıza hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan karşınızda cambazlık gösterisiyle Muhteşem Edon.
Zeytin, Zeytin, çok önemli bir şey soracağım.
Of, şimdi vaktim yok limon.
Ama Zeytin.
Ha? Nasıl ya?
Pekala. Şimdi karşınızda şarkı performansıyla Küçük Akide. Alkış alkış.
Koyuna bak, boyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim, boyuna. Sevdiğimin saçları
Zeytin, Zeytin çok önemli bir şey soracağım.
Ay tirinay tirininaynam tirinaninam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum.
Oo, yok artık.
Sen benden geçtin ama tirinaninam, ben senden geçemiyorum tirinaninam.
Nasıl ya?
Tirinaninay tirinaninam tirinaninam tirinaninay tirinaninam tirinaninam.
Harika bir performans. Evet bayanlar baylar, Akide de tam puan aldı. Yarışmamız daha da heyecanlanıyor.
Zeytin, ama çok önemli bir şey soracağım.
Hanımlar beyler, şimdi karşınızda içinizi
Şimdi vaktimiz yok Limon. Proto bizi çağıracak.
Ama, ama, ama.
kıpırdatacak rap parçalarıyla çatlak yumurtalar.
Beklemekten bıktık, bıktık, bıktık. Çatladı yumurta, çıktık, çıktık. İşte çatlak yumurtalar.
Birinciler buradalar, burada.
Yumurta, yumurta, yumurtalar.
Buradalar. Hop hop.
Hadi müzik başlasın. Hoplat, hoplat. Oh, oh. Böyle demedim D J, hop hop, ne oluyor orada? Hop hop hop, dur, hop hop.
Hop hop. Ee, şey, Zeytin, soracağım önemli bir şey vardı Ya, e, doğru C D'yi verdim emin misin diye soracaktım. Çantamda bir C D daha var da.
Nasıl?
A- ama söylemeye çalıştım. E, hangisi bilmiyorum ki.
Yarışmayı kaybedemeyiz Limon. Hadi Limon oynamaya başlayalım.
Oy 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 oy. Havşak hay hay.
Aa, aa, diz oyna, diz oyna.
Oy. Aha aha.
Oy, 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 oy.
Hanımlar beyler, gerçekten inanılmaz bir yarışma yaşıyoruz. Herkes birinci oldu. Yarışmacıları ödülü paylaşmak için sahneye çağırma vakti. Haydi bakalım. <clears throat> Hı hı. Evet. Yok ya. Bir dakika sevgili seyirciler. Jüri üyelerinin kararı sonucunda <clears throat> çatlak yumurtalar yarışmadan elenmiştir.
Ha?
Ne?
Nasıl yani?
Ama niye ki?
Çünkü yarışmaya rap performansıyla katılacağınızı söylemiştiniz ama folklor sentezli dans performansı yaptınız. Yarışma kurallarını ihlal ettiniz. Ne yapayım? Alayım ben bari şunları. Ver bakayım şunu. Ah, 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 ah. Çok yazık oldu ya.
Of! Keşke diğer yarışmacılarla uğraşacağıma seni dinleyip C D'yi kontrol etseydim.
Evet, o zaman elenmemiş olurduk.
Bu kadar hırslı olmak pek de iyi bir şey değilmiş.
Bir dahakine kendi gösterimize odaklanalım Zeytin.
Bence de, bence de.
Sağ taraftaki videolarımızdan birini izleyerek eğlenmeye devam edebilirsin.